Buna üzülmüş oldum çünkü bence iPhone on beşe yakışan bir hertz değil yani. Aksiyon butonu haline getirmiş oldu. iPhone on beş serisinde yeniliklerden bir tanesi de şu. Bence ben çok beğendim. Ben on beş Pro Max kullanıcısıyım şu anda. Bu telefonu tercih etme sebeplerinden bir tanesi kamera. Apple da bu yüzden kamera konusunda gayet iyi bir seviyeye getirmiş oldu on beş serisiyle beraber. Getmobil YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Getmobil ekibinden Samet. Uzun zamandır stoklara gelmesini beklediğimiz iPhone on beş sonunda stoklarımıza gelmiş oldu ve artık getmobil nokta com'da satabiliyoruz bu telefonu. Bugün sizlere iPhone on beş modelindeki yeniliklerden ve özelliklerden bahsetmiş olacağız. Yani size iPhone on beşi tanıtmış olacağız. Başlangıç olarak tasarım konusundan giriş yapalım. Tasarım konusunda Apple iPhone on üç modelinde çıkartmış olduğu çapraz tasarımla aynı şekilde iPhone on dörtte ve iPhone on beşte bu tasarımı kullanmaya devam etti. iPhone on beşte aynı şekilde çapraz tasarıma geçmiş oldu gördüğünüz gibi. Çapraz tasarım şu anda iPhone on beş serisinde de, e, devam ediyor. Onun haricinde mat siyah cam kullanmışlar on dört serisine nazaran. Şu anda elimde görmüş olduğunuz iPhone on beş serisindeki tüm modellerindeki, tüm renklerdeki arka panelde mat bir materyal kullanmış oldular. Bir de aynı zamanda arka camda mat, e, kullanmış oldular ama Ceramic Shield güvencesiyle bu özelliği getirmiş oldular. Yani, e, kırılmalara, darbelere karşı dayanıklı olarak karşımıza gelmiş oldu tasarım konusunda iPhone on beş. Aslında çok bir değişikliğe gitmedi tasarım konusunda. O yüzden de satın alan kişiler tarafından büyük bir eleştiriye uğradı aslında Apple. Ama biliyorsunuz ki Apple zaten uzun süre çıkartmış olduğu modelleri böyle bu şekilde devam ettiriyor. iPhone on beş serisinde Apple bir önceki modellerine göre büyük bir devrim olarak şu anda karşımıza çıkartmış olduğu Type-C özelliğini getirmiş oldu. Aslında Type-C özelliği globalde kullanılan tüm telefonlara artık şart sunulması durumunda da Apple'da artık bunu kabullenmiş oldu ve artık Apple'da on beş serisiyle beraber Type-C özelliğine geçiş yapmış oldu. Ekranımız Super Retina X D R O L E D ekran olarak karşımıza çıktı. AMOLED bir ekran. Gayet renkleri canlı ve aynı zamanda görüntüyü gayet kullanan kişiye düzgün bir şekilde iyi renklerde göstermesini sağlıyor. Yani ekranımız gayet iyi bir durumda. iPhone on beş altmış hertz ekranla gelmiş oldu karşımıza. Şimdi altmış hertz ekranla geldiği için şimdi iki bin yirmi dört yılında altmış hertz ekranlı ve aslına bakarsak da sıfırının çok pahalı olduğu bir telefonda, e, kullanıcıları aslında biraz üzmüş oldu bence. Tek yetersiz olarak görmüş olduğum ekran konusunda altmış hertz olması, bu beni biraz aslında üzmüş oldu. Keza on beş ve on beş Plus'ta da aynı şekilde altmış hertz kullanmış oldu.
O yüzden şahsen kendim de buna üzülmüş oldum. Çünkü bence iPhone on beşe yakışan bir hertz değil yani. Yani rakiplerine baktığımız zaman emsal modeldeki cihazlarda, örnek veriyorum. Şimdi marka vere, veriyor muyuz marka? Marka veriyoruz. Şimdi Samsung, Xiaomi, Huawei tarafına baktığımız zaman emsal cihazlarda doksan hertz, yüz yirmi hertz kullanma durumu varken Apple halen daha çıkartmış olduğu ilk modellerinde altmış hertz kullanması kullanıcıları gerçekten bir noktada bence iPhone on beş kullanmaktan itti. Ben de katılıyorum. O yüzden çok e, verimsiz bir ekran hertz olayı olmuş oldu diyebilirim. Kamera konusunda tasarımsal noktada on dörde göre boyut olarak, yani gözle görülür bir şekilde bir büyüklük durumu söz konusu iPhone on beşte. on dörde nazaran da kamera konusunda ana kamera kısmında durum ana kamerayı kırk sekiz megapiksele çıkartmış oldu. on beş serisinin düz modelindeki iPhone on beşe. Şu anda iPhone on beşin üstünde kırk sekiz megapiksel ana kamera var. Tabii ki Apple'ın en büyük yeniliklerinden bir tanesi, aslında kullanıcıların en çok tercih ettiği, bu telefonu tercih etme sebeplerinden bir tanesi kamera. Apple da bu yüzden kamera konusunda gayet iyi bir seviyeye getirmiş oldu on beş serisiyle beraber. Apple kamera konusunda getirmiş olduğu kırk sekiz megapikselin yanı sıra tabii ilk modellerinde Apple hatasını kabul edip bunları zaman içerisinde yazılım güncellemesi yaparak düzeltiyor. iPhone on beş ilk çıktığında renklerde bir değişiklik vardı. Yani fotoğraf çekimlerindeki renklerde bir solukluk ve aynı zamanda rengin e, kendi rengini vermemesi gibi bir durumlar söz konusuydu. E, bunu tabii ki ilerleyen zamanlarda attığı yazılımlarla düzeltmiş oldu. Yani şu an iPhone on beşte kamerasal anlamda bir problem yok. Tabii Pro ve Pro Max kullanırsanız daha iyi bir e, görüntü alırsınız ama on beşte de aynı şekilde alacağınız görüntü bence sizi üzmez. Şimdi iPhone on beş serisinde yeniliklerden bir tanesi de şu. Bence ben çok beğendim. Ben on beş Pro Max kullanıcısıyım şu anda. Aynı zamanda iPhone on beşte de var bu özellik. iki x telefoto kamerası getirmiş oldu iPhone on beş bu modeliyle beraber. iki x telefoto kamerası yakından çektiğimiz e, öğelerin aynı zamanda nesnelerin e, daha net bir şekilde çekmemize e, yardımcı oluyor. Bu aslında bakarsak bir önceki iPhone modellerinde görmediğimiz bir şeydi. Çünkü yakından çektiğimiz zaman bulanık bir görüntü alıyorduk. E, ama şimdi gerçekten nesneyi gözle görünür bir şekilde, mesela bunu ben fotoğrafını çekmiş olsam gözle gördüğüm şekilde bir fotoğraf almış oluyorum iPhone on beş serisinde. Bu bence mükemmel bir e, yenilik olmuş oldu. Kendim de kullandığımdan dolayı söylüyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tabii ki kamera konusunda gece modunda da bir iyileştirme yaptı Apple. Smart H D R beş kullanmış oldu iPhone on beş serisinde ve aynı zamanda Deep Fusion adında bir özellik getirmiş oldu. Apple kamera konusunda LiDAR sensörü iPhone on beş modeline koymamış.
iPhone on beş Pro ve Pro Max'te LiDAR sensörünü kullanmış oldular. Bence bu herkesin de düşündüğü şekilde bence Apple'ın pazarlama taktiği iPhone on beş Pro ve Pro Max'i daha çok sattırmak için kullanmış olduğu bir özellik ya da kullanmış olduğu bir taktik diyelim. İşlemci konusunda Apple bir önceki modelinde on dört Pro ve Pro Max'te kullanmış olduğu A on altı Bionic çipini iPhone on beş düz modelinde kullanmış oldu. iPhone on dört Pro'da ve Pro Max'te A on altı Bionic çip var. Ama on beş Pro ve Pro Max modelinde A on yedi Bionic çipe geçmiş oldu. Her sene aslında normalde A on altı çıkartmış olduğu yeni nesil çipi model fark etmeksizin, Pro ve Pro Max olarak fa-, model fark etmeksizin başlangıç seviyesine de aynı işlemciyi koyuyordu. Ama Apple bu kez çıkartmış olduğu iPhone on beş modelinde bir önceki kullanmış olduğu on dört Pro'daki ve Pro Max'teki A on altı Bionic çipi kullanmayı tercih etti. E tabii ki kullanıcıları bence bir noktada zaten dediğim gibi on dört Pro ve Pro Max serisinde kullanmış olduğu Bionic çipi, A on altı Bionic çipi kullandığı için iPhone on beş serisinde de aynı şekilde hız konusunda ve oyunlarda alacağınız performansı etkileyecek bir durum yok. O yüzden gayet rahat bir şekilde hız konusunda ve aynı zamanda, e, performans konusunda rahatça on dört Pro emsalindeki bir telefon gibi iPhone on beşi rahatça kullanabilirsiniz. Gelelim Dynamic Island özelliğine, yani Dinamik Ada. Dinamik Ada özelliği, e, iPhone on dört Pro ve Pro Max'te çıkmıştı karşımıza. Artık standart, standart bir hale gelip on beş serisinde de bu özelliği devam ettirmiş oldu. Dynamic Island dediğimiz özellik şu yukarıda görmüş olduğumuz ekranın çentik kısmını, e, ortadan, yani yukarıdan bölen ve çentik olarak dinamik ada olarak karşımıza çıkartmış olduğu bu özelliği iPhone on beş serilerinde de devam et-, ettirmiş oldu. Zaten biliyorsunuz iPhone altıda aynı şekilde dinamik ada özelliği de şu anda mevcut. Şimdi bu elimdeki iPhone on beş Pro Max. Bu elimde de iPhone on beş var. iPhone on beş Pro Max'te kullanmış olduğu bir özelliği iPhone on beşte kullanmamış oldu. Bu da nedir? Ee, klasik hale gelen sessize al ve aynı zamanda sesi aç tuşunu iPhone on beş Pro Max'te değiştirip aksiyon butonu haline getirmiş oldu. Yani bu aksiyon butonu, e, fonksiyonlaştırılabilip istenilen şekilde bu tuşa istediğin bir özelliği atayabiliyorsun. Örnek veriyorum, e, bu tuşa bastığım zaman feneri açabiliyor. Veyahut da bu tuşa bastığım zaman kamerayı açabiliyor. Tabii ki bunu tercih etmiyorsanız da normal bir şekilde aynı zamanda basarak sessiz alıp alabilir ya da aynı zamanda sesini açabilirsiniz. Şimdi telefon puanlama ko-, kısmına gelmiş olduk. Her, biliyorsunuz ki her videonun sonunda biz telefon puanlaması yapıyoruz ve bu telefona olan puanımı söyleyeceğim ben. Standart bir tasarımı haricinde getirmiş olduğu çok büyük bir yenilik yok benim gözümde. Yani çok cezbeden bir özellik yok. O yüzden düz modellerde kullanılan Ee, iPhone on üçün mesela daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu benim kararım. Bu benim düşüncem. Bunun ötürü de on üzerinden yedi puan veriyorum ne yazık ki. iPhone on beşi biz de aynı zamanda stoklarımızda bekliyorduk ve artık stoklarımıza gelmiş oldu. Çünkü artık iPhone on beş serisi bir senesini doldurmuş oldu. Ticaret Bakanlığı'nın vermiş olduğu yetkiyle telefonları yenileyen bir firmayız. Yenileme için kriter olarak telefonun bir sene kullanılması gerekiyor. Ve bundan ötürü de bir sene geçtiği için artık iPhone on beşler stoklarda. Eğer siz de bir iPhone on beş satın almak istiyorsanız getmobil nokta com'u ziyaret ederek oradan on iki ay taksitle ve on iki ay garantiyle, e, iPhone on beş sahibi olabilirsiniz. Link istiyorsanız da açıklama kısmına bakıp oradan getmobil nokta com'u direkt ziyaret edip iPhone on beş istemiyorsanız da başka telefon bakabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük bu kadardı. Bugün sizlere iPhone on beş tanıtmış olduk. Bir dahaki modellerde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.